Merhaba, ben Özgür. İkinci bölüme hoş geldiniz. İlk bölümde size bu podcast'i açma sebeplerimden bahsetmiştim. Kadının bugünkü yaşam koşullarının ve var olma hallerinin de ne kadar başkalaştığını anlatmıştım. Şimdi biraz 150 yıl öncesine gidelim. O zaman insanlar ortalama 45-50 yıl kadar yaşıyormuş. İnsan ömrü o kadarmış. Ve kadınların yumurtalıkları durduğunda zaten kendileri de duruyormuş. Doğal olan buymuş. Yani menopoz sonrası dönem diye bir şey yokmuş o zaman. Ve tabii ki tahmin ederiz ki hava koşulları ve yaşam koşulları da bugüne kadar bambaşka. Bugüne göre bambaşka. Ciddi hastalıklara kapıldıklarında da tabii ki de ilaç sanayi ve diğer alternatif yöntemler belki de bugüne kadar çok gelişmediği için yaşam ömrü ne kadarsa o kadarla kalıp ölüyor insanlar ve bunu da kabulleniyorlarmış bir şekilde. Şimdi bakın Mustafa Atasoy, Doktor Mustafa Atasoy Menopoz kitabında bu konuda şöyle diyor. 50 yaşın ötesine geçip 80'lere ulaşmak isteyen, üstelik bu süreyi de hastalık ve ameliyatlarla, örneğin felçli ya da Alzheimer'lı olarak geçirmek istemeyen insanın talebi doğa için yeni bir talep. Eski tarihlerde gerçek anlamda doğal yaşamış olan insanlar bizler kadar uzun yaşamadı. Acaba doğa bu taleplere ne kadar <laughs> karşılık verebilecek dersiniz? Bilmiyoruz, görüp yaşayacağız. Ama biraz daha eskilere gidersek bakın durum çok farklıymış. Örneğin tarihte Avrupa'nın birçok bölgesinde var olan etnik bir kültür, Kelt kültürüne baktığımızda menopozu takip eden 30-20 yıl bilgelik olgunluk dönemi olarak biliniyor ve yaşanıyormuş. Ve kadınlar çok daha uzun yaşıyorlarmış. Belki de biraz daha alternatif yöntemleri bildiklerinden farklı acaba tedaviler uyguladıklarından mı? Olabilir. Anadolu'da varlığını sürdürmüş halklardan olan Keltlerde genç kız bir çiçeğe benzetiliyor. Anne meyve, yaş almış kadın ise tohum. Ne kadar anlamlı değil mi? Tohum içinde bilgiyi ve tüm diğerlerinin potansiyelini barındırıyor. Menopoz sonrası kadının rolü ilerlemek ve toplumu gerçeklik, bilgelik çekirdeği ile yeniden tohumlamak. Bu tohumlamak tanımı bana çok iyi geldi örneğin. Çok çok iyi hissettirdi. Yerli kültürlerin bazılarında menopozdaki kadınların bilge kanlarını, yani adet kanlarını döngüsel olarak akıtmak yerine muhafaza ettikleri ve bu nedenle de adet gören kadınlara göre daha güçlü oldukları düşünülürmüş. Bu kültürlerdeki kadınlar menopoz dönemini tamamlayana kadar şaman olamazmış örneğin.
Evet, bu bilgiler hayli ilginç ve üzerine düşünmeye, araştırmaya değer. Şimdi günümüze dönersek 45-50 yaşla birlikte kadın gerçekten bir başkalaşım dönemine giriyor. Burada size biraz kendi hikayemden bahsetmek istiyorum aslında. Ben premenopozun semptomlarını ilk hissetmeye başlamam benim 3 yıl öncesine kadar gidiyor. Hatta daha da öncesi olabilir. İlk olarak uykularımda bozulmalar başladı. Eklem ağrıları ve histamin yüksekliği böyle birbiriyle paralel bir şekilde devam etti. Ve yoğun olarak duygusal bir karmaşa bunları izledi. Tabii ki ilk yaptığım şey yıllardır gittiğim doktoruma, yani jinekoloğuma gidip görünmek, muayene olmak ve danışmak oldu. Dedim bende bir gariplik var. Böyle böyle şikayetlerim var. Bir yandan da hormonlarla ilgili uzun yıllardır sürekli araştırıp okuyorum. Yaptırdığım yogada da hormonları sürekli anlatıyorum ve hormonlara iyi gelen bir şeyler yaptırmak istiyorum insanlara, özellikle kadınlara. Ve bu bilgilerin dışında da bu geçiş döneminde, yani premenopoz döneminde bazı desteklerin kadına iyi geldiğini biliyorum, bazı doğal hormon desteklerinin. Açıkça bunları sordum ben doktoruma. Örneğin doğal progesteron desteği gibi. Hayır, gerek yok, bunlar normal bu dönem, hepsi yaşanacak. Bunlar yaşanıyor dedi. Şaşkınlıkla çıktım o görüşmemizden. Sonra kendimi sadece çok yalnız hissettiğimi hatırlıyorum. Ve çözümsüz kaldığımı. Bir anda bütün semptomlarımla yalnız başıma hani ne yapacağımı bilmez bir şekilde çıkmıştım o gün doktorun muayenehanesinden. Ve ilk olarak bende bir terslik var herhalde diye düşünmüştüm. Herhalde dedim çok fazla abartıyorum ya da çok fazla önemsiyorum bu durumu. Belki de dedim ben de her kadın gibi yaşayacağım ve geçecek. Ve daha sonra yetersizlik hissimin de o kafa karışıklığıyla beraber böyle zaman zaman tavan yapmaya başladığını hatırlıyorum. Tabii ki durmadım, duramadım ve araştırmaya devam ettim. Ve buradan bir çıkış yolu bulmaya çalıştım kendime. Yani açıkçası iyi olma halini arıyordum. Ve bu konuya daha bütünsel bakan bir doktor buldum kendime. Ve üzücü oldu benim için ama yıllardır gittiğim, <laughs> aslında beni anladığını da düşündüğüm ve hadi doğumumu dahi yapmış doktorumu değiştirdim. Ve sonra yeni doktorumun desteğiyle progesteron, doğal progesteron almaya başladım.
Ve yanında başka desteklerle birlikte tabii ki çok rahatladım. Şimdi burada biraz size progesteronun öneminden bahsetmek istiyorum not olarak. Bu bilgiyi de Nicki Williams'ın Sorun Sende Değil Hormonlarında kitabından aktaracağım size. Nicki Williams şöyle diyor, yaş aldıkça düşen ilk hormonumuz progesteron. Seviyeleri östrojenden daha hızlı düştüğü için ikisi arasındaki denge östrojenin lehine olabiliyor. Buna da çoğu zaman östrojen dominantlığı deniyor. Ben bunu yaşadım, bu östrojen dominansını. Korkunç rahatsızlık verici bir şeydi. Fiziksel bedenim açısından da zihinsel açıdan da öyle söyleyeyim. Progesteron temelde yumurtlama sonrası üretiliyor. Yani yumurtlamıyorsanız üretim azalıyor ve östrojen dominant hale geliyor. Progesteron rahim duvarının kalınlaşmasını engelliyor. Bu nedenle eğer seviyeleri düşükse ağrılı adetler, PMS dediğimiz regle öncesi sendrom ve kramp yaşayabiliyorsunuz. Progesteron aynı zamanda GABA isimli rahatlatıcı hormonu artırarak östrojenin beyin üzerinde uyarıcı etkisinin sakinlemesine yardımcı oluyor. Bu nedenle yeteri progesteronunuz yoksa anksiyeteniz artabiliyor ve uykunuz sıkça bölünüyor. Evet, bunlar oluyor. Gerçek. Şimdi östradiol menopozdan önce salgıladığımız en güçlü östrojen. Bunu da bir not edelim. Ve aynı zamanda östradiol kalp, beyin, cilt, kemik ve üreme sağlığı için doğru oranda olması temel bir gereklilik. Ve ayrıca bu hormon büyümeyi de destekliyor, östradiol hormonu. Rahmi hamileliğe hazırlanması için kalınlaştırmak adına hücrelerin çoğalmasına yardımcı oluyor. Bu yüzden de kanser hücrelerinin çoğalmasına neden oluyor. Yani progesteron düştüğünde çok fazla östradiolünüz olabilir. Bu da özellikle adet döngünüzle ilgili olarak çeşitli belirtilere neden oluyor. Benim en yoğun yaşadığım semptom şiddetli meme ağrısıydı. Ve bunun yanında baş ağrısı ve ağır adetler ve şişkinlikler. Uzun vadede ciddi rahatsızlıklara da yer açabiliyor bu durum. İşte fibroidler, kistler, endometriosis, meme ve yumurtalık kanseri gibi. Perimenopoz dönemindeki dalgalanmalar nedeniyle oluşan düşük östrojen seviyesi ya da postmenopoz dönemindeki kalıcı düşük seviyelerin ikisi de eşit derecede zarar verici olabiliyor.
Belirtilerin arasında sıcak basması, gece terlemeleri, vajinal kuruluk, depresyon, kaşıntılı cilt, uykusuzluk, bilinç bulanıklığı, hafıza kaybı da var. Kemik erimesi, kalp rahatsızlıkları ve bilişsel zayıflama gibi uzun vadede daha ciddi rahatsızlık riskleri de taşıyor. Şimdi benim bunları yaşadığım dönem ve progesterona başlama evrem, yani perimenopozun ilk evreleriydi. Yani o zaman reglilerim gittikçe sıklaşmaya başlamıştı. Şimdilerde reglilerim azaldı, arası iyice açıldı. Hatta bayağı açıldı. Bitmeye yakın gibi, bunu hissediyorum da. Bana güle güle demeye hazırlanıyor. <laughs> Her geçen gün ama anlıyorum ki bütün mesele aslında bu konuyu daha çok konuşabilmek, paylaşabilmek ve anlaşılmak. Evet, en yakınlarınızın sizi anlaması özellikle çok mühim. Çünkü uyuyamadığınız geceler oluyor, hiçbir şey yapmak istemediğiniz günler oluyor. Kendinizi dahi tanıyamadığınız anlar oluyor. Ve bundan suçluluk duymamanız, suçluluk duygusunu bir kenara usulca koyarak sevdiklerinizle paylaşmanız çok şeyi değiştirebiliyor gerçekten bu süreçte. En çok ihtiyacımız olan şey ne? Peki yargılanmadan duyulmak. Evet, sadece dinlenmek ve duyulmak. Menopoz yaşı bu arada dünya genelinde 45 ile 55 yaş arası gibi. Türkiye'de ise bu ortalama 46-48'lerde görünüyor. Şimdi buradan biraz şuna bakalım istiyorum. Bir 30'ların sonuna gidelim. Yani buraya gelmeden önce bir 40'ların başında neler yaşıyoruz? Buna da Aviva Romm'un Hormonal Zeka kitabından biraz bakalım. Hormon sağlığı yerinde olan kadınlar için bu yaşlar, yani 30'ların sonu ve 40'ların başları, işte düzenli regli ve döngü ortası, yumurtlama değişmeden devam ediyor ve genelde o zamana kadarki tüm yaşlardan daha sorunsuz zamanlar. Derken 30'larımızın sonu ya da 40'larımızın başında bir yerlerde regli sıklığında, uzunluğunda ve kanama miktarında bir nebze düzensizlik gözlemliyoruz. Çünkü perimenopoza, yani menopoza geçiş sürecine yaklaştıkça yumurtalık fonksiyonunda doğal bir gerileme yaşanıyor. İşte biraz önce size anlattım ve benim yaşadığım şey. O östrojen dominansı ve progesteronun düşmesiyle yaşadığım sıkıntılar. Doğurganlıkta 40'ların ortasında dahi olsanız hala aklınızda önemli bir yer tutabiliyor. Evet, olabiliyor.
Sonra 40'ların ortasından itibaren 50'lerin başına kadar artık perimenopoza giriyoruz ve bu süreç menopoza girmeden evvel 8 yıl kadar sürebiliyor. Östrojende doğal azalma ve nihayetinde yumurtlamanın kesilmesiyle birlikte regliler düzensizleşiyor. Başta benim de söylediğim gibi çok sık oluyor ve daha sonra da azalıyor ve kanamamız daha şiddetli olabiliyor diyor Aviva Romm. Sonra hafifliyor, menopoza yaklaştıkça ateş basması, uyku değişiklikleri, idrara sık çıkma ve bir miktarda vajinal kuruluk diyor o da. Yanı sıra cinsel istekte de değişiklikler yaşayabilirsiniz diyor. Şimdi tabii hep bahsediyorum, yine söyleyeceğim. Bu semptomların hepsi hepimizde olmuyor. Bazılarını hiç yaşamıyoruz. Bazılarını çok yoğun yaşıyoruz. Hepimizin bedeni, hayat koşulları farklı. Şöyle bakarsak ergenlik, <laughs> annelik, perimenopoz. Elbette ki anneliği hepimiz yaşamıyoruz. O hepimizin tercih yapabileceği bir konu. Bugün günümüzün modern kadınında öncelikle. Bunlar hayatımızın dev geçişleri. En azından bu üçünü sayarsak. Fakat bu üç tane dev saydığım dev geçişten en az tanınanı hangisi biliyor musunuz? Tabii ki de perimenopoz. Tüm diğer döngülerimiz gibi aslında gayet doğal bir süreç bu. Ama ben hep söylüyorum aslında yavaşlamak da bu sürecin parçası diye. Çünkü bilgelik de aslında yavaşlamayı, durabilmeyi, idrak edebilmekle geliyor. Ama burada şundan bahsetmiyorum, yani hayattan tamamen çekilmek, hiçbir şey yapmamak, her şeyden kendini çekip tamamen pasifize olmaktan bahsetmiyorum kesinlikle. Zaman zaman dinlenebilmek, dinlenmeye izin verebilmek kendinde ve bundan suçluluk duymamak. Aslında baktığınızda özellikle iş hayatında bu modern kadın için hiç kolay değil. Ama gerçekten yapabiliriz, bedenimizi dinleyebiliriz. Böylece bütün bu süreç boyunca yaşadığımız semptomların kökenine de inebiliriz ve bu çok önemli, bunların kökenine inmek. Yani hemen gidip pahalı takviyelere ya da işte ağrı kesicilere sarılmamıza da gerek yok. Önce yavaşlayıp, hatta biraz durup geri planda neler olduğuna net bir şekilde bakabiliriz. Önceliği egzersizlerimize verebiliriz. Hayatımızı yeniden düzenleyebiliriz her anlamda. İşte temiz beslenmeye, aromaterapiye, masaja, düzenli uykuya, imkanlarımız dahilinde yer verebiliriz. Ama bakarız ki semptomlarımız hafiflemiyor, işte o zaman destek almaktan kaçınmayalım. Bu konuda neler yapabiliriz? Konuklarımla da her alandan farklı konuklarımla da bol bol konuşuyor olacağız.
Bu konuda benim nacizane tek önerim trendleri takip etmektense, işte şu diyet bu diyet şeklinde bunları takip etmektense kendi bedenimize özgü bir model benimseyelim. Mesela Instagram'da bir postumda östrojen seviyesini düzenleyici bir beslenme paylaşmıştım sizinle. Orada diyor ki nohut östrojen seviyelerini düzenleyen bitkisel bir protein içeriyor ve bol bol tüketin diyor. Biliyor musunuz, nohut bana çok dokunuyor. Yediğim an sindiremiyorum ve anormal şişkinlik ve sancı yaşıyorum. Bu hep böyle yani ve değişmiyor. Onun yerine sindirebildiğim mesela yeşil mercimek ve maş fasulyesi tüketiyorum. Şimdi ne yapmalıyım ben yani nohut çok faydalı diye, östrojeni düzenliyor diye kendime acı vererek nohut yemeye devam mı etmeliyim? Yani bu bir örnek. Çok faydalı dediğimiz her şey hepimize iyi gelmiyor olabilir. Yani iyi sindiremediğimiz hiçbir şey nihayetinde bize fayda sağlamaz. Bu anlamda size nelerin iyi geldiğini, nelerin gelmediğini iyi analiz etmek, belki bir beslenme günlüğü tutmak bu süreç için inanılmaz faydalı olabilir. Bu konuda sizi ufkunuzu açacak çok farklı alanlardan uzmanlarla tanıştıracağım inşallah. Niyetim size, bu arada evet bunu da söylemek isterim. Niyetim size herhangi bir yöntemi, herhangi bir tekniği, herhangi bir öğretiyi dikte etmek, bunu mutlaka kullanın, şu iyidir falan demek kesinlikle değil. Ben burada farklı modelleri, farklı bakış açılarını, farklı uzmanlık alanlarını bu konuda hepimizin bir şeyler öğrenebileceği farklı alanları dinlemenizi, öğrenmenizi sağlamak için buradayım. Bir sonraki bölümde çok tatlı bir konuğum var. Süreci tamamen yaşamış ve yaşamakta olan bizlerden bir kadın. Evet, o zaman biraz <laughs> klişe olacak ama yeni yılda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.